Arkadaşlar hepinize merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere telefonlarda güvenli moda nasıl alırız bunu göstereceğim. Arkadaşlar telefonumuzu güvenli moda almamız için telefonumuzu ilk önce kapatıyoruz. Telefon kapandıktan sonra telefonu açma tuşuna basıyoruz. Telefonda yazılar çıktıktan sonra açma kapamadan elimizi çekip ses kısma tuşuna basılı tutuyoruz arkadaşlar. Telefon açılasıya kadar ses kısma tuşuna basılı tutacağız. Evet arkadaşlar, telefonumuz güvenli modda açıldı. Güvenli modda almamızın birkaç sebebini söyleyeyim. Bazen çocuklarımıza veriyoruz. Çocuklarımız yanlış yerlere girmesin, telefona zarar gelmesin diye güvenli modda açmak istiyoruz. Bu yüzden güvenli modda açarsanız daha iyi olur. Sormak istediğiniz bir soru varsa arkadaşlar yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Cevaplamaya çalışırım. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın.